Arkadaşlar selam. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Minecraft'ta kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ve serverımız çok güzelleşmeye başladı. O yüzden videoyu sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Videoyu şu anda durdurup arkadaşlar bir aşağıdan abone ol butonuna tıklayıp bir de like butonuna tıklarsanız çok memnun olurum. O zaman videoya geçelim. Arkadaşlar şimdi bugün buraya büyük bir cami yapacağız. Buraları düzleştirmiştim zaten, görmüş müydünüz hatırlamıyorum bir önceki videoda. Hatta şu anda malzemelerimiz hazır. Bir dünya kuvars ve bayağı bir odunumuz var. Şuralardaki odunları şimdi üçümüz el birliğiyle bayağı bir sildik arkadaşlar. Aşırı derece yoruldum. Bu arada acıkmışım. Arkadaşlar hoş geldiniz siz de.
Hoş bulduk.
Bulduk.
Ha, size biraz yemek, acıkmışsınızdır. Alın.
Ekmekle mi doyuracağım bizi abi?
Ekmek, ekmek yani, ekmek elden su gölden, ne olacak? Bir de ben yorumlarda çok şey gördüm arkadaşlar.
Tabii.
Bu jandarmanın yazısını değiştir, jöh yaz diye. Arkadaşlar haklısınız, jandarma çok uzun bir şekilde hem fazla yer kaplıyor hem de görüntü kirliliğiydi. Biz de bunu jöhe çevirdik arkadaşlar. Jandarma özel harekat burası. Ben de artık özel harekatçıyım. Zaten benimki de özel harekatçı şeyi. Şimdi biz cami yapımına başlayacağız. Burak bana yardım edecek. Alias sen ne yapacaksın?
Abi ben köyün tam ortasına bir çeşme yapacağım. Çok güzel. Çok güzel gözüküyor.
Şuraya mı?
Aynen öyle. Yerini hazırladım ben.
Oy güzel görünüyor. İnşallah güzel olur. Hadi bakalım biz de başlayalım caminin yapımına.
Tamam, ben de çeşmeye başlıyorum.
Şu üzerimi bir boşaltayım öncelikle.
Kolay gelsin.
Üzerimdekileri şuraya ben bir koyayım. Bu arada jandarmanın içinde yaptım arkadaşlar. Merak ediyorsanız gelin bakın. Jandarmanın içinde iki tane nezarethane var. Şöyle. Buradaki sandıklar, yani buraya suç işlediğiniz zaman, düştüğünüz zaman ağır bir yaptırım uyguluyoruz. Bu kuralları da ben koydum. Kural da şu: emanet burası arkadaşlar. Yani burada bir suç işlediniz. Üzerinizdeki her şeyle buraya geldiğiniz zaman emanete bırakmak zorundasınız. Emanet ise 45 zümrüt. Yoksa eşyalarınız dışarı atılır arkadaşlar. Yani bir suç işleyip ölürseniz eşyalarınız yok olacak. Yani buraya 45 zümrüte vermezseniz, yani biz de toplamazsak orada 45 zümrüt yerine bütün eşyalarınız, her şeyiniz gidebilir. Hadi bakalım, bayağı ağır bir yaptırım. O zaman biz camiye başlayalım. Şimdi şöyle bir ağaç alalım, biraz da kuvars alalım. Çitlerin bir tane 64'lüğünü ben aldım, diğerini de sen al. Ben birazcık merdiven yapacağım şöyle. 32 tane ben merdiven yapayım. Ve birazcık da 64 tane de düzgün basamak yaptım. Şimdi bizim ilk öncelikle büyük bir cami yapacağız. Ama büyük bir camiye malzememiz yeter mi bilmiyorum. Şöyle bir başlayalım. Şimdi Burak, ben buraya yapıyorum. Yaptığımın aynısını sen de karşı tarafa yapacaksın.
Tamamdır.
Şöyle 1, 2, 3, 4, 5, 6 çektim. Sen de 6 blok çek buradan. 7, 8. 8 blok. Burada 2 blokluk bir kapı bırakalım. Sen de buradan itibaren çek. Tam simetri olmayacak. Bu tarafa daha yakın yapacağız.
8.
Aynen 8 blok çek. Şimdi buranın üstüne 3 blok çıkacağız. 4 blok olacak yani total burası. Aynı şekilde arkadaşlar sabah oldu. Sen de geldin Burak. Ay şunlar ölüyor, ölsünler. Tamam, burada bir blokluk şey oldu. Hatta biz bunu şöyle yapacağız. Ben yanlış yaptık. Bunu bir blok daha arkaya çekeceğiz Burak.
Kalın mı yani ön tarafa?
Aynen, kaz orayı da. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 blok. Aynı şekilde şöyle çekelim. Şöyle 8 bloğumuzu çektik. Okey. Burası böyle. Şurayı bir blok kapattık. Elimdeki çitlerle birlikte şöyle 1, 2 yaptım. Kapımız yok. Kapıyı yapacağız sonra. Şimdi tam buradan 1, 2, 1, 2, 1, 2 blok kırıyoruz. Kapıdan itibaren 2 blok kır.
Çitlerle şöyle şuraya güzel şeyler yapacağız. Buraya ayrıyetten bize fener de lazım. Fenerlerle için ışıklandırma yapacağız. Caminin içi güzel olmalı.
Caminin içinde halı mı yapacağız altını, zeminini?
Evet, evet halı yapacağız. YBC'nin zaten bayağı bir koyunundan şeyi vardı. Şimdi bunun üstüne çıkalım. Şimdi etrafını çekelim ilk önce bir. 21, 22. Tamamdır. 22 blok çekiyoruz yukarı oradan buraya. Aynı şekilde şöyle çekelim. Tamamdır. Şimdi bunun duvarlarını da yükseltelim aynı bunun yüksekliğinde. Tamamdır. Aynı şekilde şimdi burayı da şey yapacağız. Pencere yapacağız. Buraya 2 blok arayla yapacağız. İlk başta 2 blok şöyle 2 blok arayla her tarafını açacağız. Çünkü camilerin her tarafında cam vardır. Şimdi buranın bir de ışıklandırması için şuraya 1 2 tane koydum. Buralara fener koyacağız. Burak şimdi yapmamız gereken bunun içine halıları döşeyeceğiz. O yüzden zemini kırmaya gerek yok. Bir daha zeminle uğraşmayalım. Şimdi bunun üstüne çıkacağız. Şimdi üstünü odunlarla birlikte çekeceğiz. 3 blok odun çekeceğiz. Şöyle 1, 2, 3. Aynı bu şekilde.
Ne yapıyorsunuz lan kerhaneciler?
Biz cami yapıyoruz. Tövbe estağfurullah.
Hiç olmadı.
Aa.
Tövbe estağfurullah.
Cami yaparken olmadı yani hiç.
Heh.
Oğlum cami mi yapıyorsunuz?
Tabii ki.
Tabii.
İbadet edilecek yer yani ha?
Evet, burası çok cünüp dolmuş.
Tabii.
Ücretsiz ama değil mi Garloş?
Cami tabii ki ücretsiz.
<laughs>
Bir de ücretli yapaydın lan zındık.
Caminin parası mı olur ya?
Ben asıl zındık sensin.
<laughs>
Şimdi aynen orası burası da böyle kalsın dekor olarak. Şimdi içeriden bir yukarı çıkalım. Şu köşeden yukarı. Şuralarını çekeceğiz. Oğlum bu köyde niye sürekli yağmur yağıyor? 5 dakikada bir yağmur yağıyor anasını satayım.
Abi bereketli bereketli.
Burası şey mi acaba bu Amazon ormanları kısmı mı? O yüzden mi bu kadar yağmur yağıyor?
Yok, Amazon ormanı değil.
Yo, ladin aslında.
İşte Ladin bölgesi o yüzden mi?
Şimdi buraları aynı şekilde çekelim Burak.
Aslında o kadar çok yağmur bilmiyorum.
3 blok. Şöyle yapacağız. Buraya gelince aynen.
Böyle cam olacak değil mi?
Buraya gelince şöyle çekeceğiz.
Nasıl abi orası?
Yolları düzelttim.
Şöyle.
Ha, yok kampım nasıl?
2, 3. Simetri oldu mu? Simetri oldu, tamamdır.
Simetrik.
Aynı şekilde çekeceğim. Şimdi ortadan 2 tane pencere vereceğiz. Şöyle çektim ben buraları. Buradan da 2 tane pencere vereceğiz.
Şuradan mı?
Evet, oradan verelim. Aynı şekilde sen diğer tarafa da yap. Ben de bu ortaya 2 tane pencere açtım.
Yatmıyoruz mu?
Yat.
Yatıyorum.
Tamam, buraları da yaptık. Şimdi üst kata çıkmadan önce şuraları bir çekelim hacım. Bak burayı çekiyorum ben de. Üst kat olacak ya burası. Ya şu fantomlar bir gitmedi ya. Aynı şekilde burayı kuvarslarla birlikte çekiyoruz. 3 blok Burak. Şimdi elimize tekrar odun alıyoruz Burak, tamam mı? Aynı şekilde buraya 1, 2, 3 şekilde odunları çekiyoruz kendimize doğru.
Tamam.
Alt katın aynısını buraya da yapacağız. İnşallah elimizdeki odunlar yeter. Zaten şuraları da harcadık da yapraklar düşmemiş. Tamam, burayı da hallettik. Aynı şekilde şöyle birer blok yukarı çekiyoruz. Çektik.
Berra'nın tarlasını yok etsek nasıl olur ya? Çok dandik şey duruyor.
Bence yok etme, yok etme.
Niye?
O burada yokken yok etmenin bir anlamı yok.
Şu an değil ya. Gelince yok etsin.
Gelince olabilir.
Bir de şu gökyüzündeki yeri de yok edelim Garloş bence ya.
Evet ya şey orası.
Çok kötü abi.
Dur, eşit olmadı bırak.
Sunucu bok gibi duruyor.
Tamam, şu anda eşit oldu. Şimdi burayı da 3 blok yukarı çıkalım. 1, 2, 3. Toplam 4 blok olacak zaten. Tamamdır. Aynı şekilde alt tarafın pencerelerini burayı da yapacağız. Burası zaten son katıydı.
Şöyle Böyle bir aralıkla yapıyorum o zaman.
Aynen, alt tarafın aynısını ilk başta 1'e, sonra arasında 2 boşluk olacak. Bakayım. Yok, burası birer boşluk oluyor, pardon. Değil mi? Alan daraldığı için birer boşluk oldu. Okey. Evet.
Bu son kat olduğuna göre altı komple mi kapatacağız?
Şimdi burayı hiç dokunmayacağız. Caminin içi kapalı olur mu hiç? Yani hiç hayatında camiye gitmedi mi? Burası açık olacak. Şimdi buranın çatısına doğru yapacağız. Şuradan bir blok yukarı. Bir blok içeriden yukarı çıkacağız. 4 blok yukarı çık. Arkadaşlar şimdi 3 katını yaptık. Şimdi bana bayağı bir merdiven lazım. Elimdekileri merdivene çekeceğim. Şöyle alabildiğim kadar merdiven alacağım. Hemen hemen 3 tek merdivenimiz var. Merdivenlerle birlikte yukarı çıkalım. Aa, şuraları, iç tarafları bir kıralım, olmayan yerleri. Şurası da güzel olacak. Buraları kıralım. Elindeki halılarla birlikte sen burayı döşemeye başlasana. Ya da halılarla birlikte ilk önce içini yapalım. Sen buraya tam seccade deseni yap. Şuraya bir tane de şey yapacağız. İmam yeri yapacağız. Şurası bir simetrik yapalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Bunu da kırayım.
Şöyle nasıl mesela böyle?
Aynen öyle güzel. Yani içini o şekilde yaparsan güzel olur. Ben de şimdi tavanına çıkıyorum ve çatıyı yapacağım. Şuradan bir yerden çıkarsam nasıl olur? Şöyle birer blok bir çekeyim. Buralara merdiven koyacağım. Çatısını yapacağım artık. Minareleri de yapacağız. En son minareleri yapacağız. İçerisi güzel oluyor. O şekilde seccade şekilde yaparsan güzel olur. Bir de o kubbeyi ayarlarsan imam yerini.
Tamam, onu halledeceğim.
Şöyle çekiyorum. Şimdi aynı şekilde buraya geliyorum. Şimdi ben böyle çatıyı çekiyorum aynı şekilde. Benim de son üzerimde bir stek kuvars kaldı. Çatı da bitmek üzere. Son olarak minarelerine, ışıklandırmalarına ve iç dekorlarına geçeceğiz arkadaşlar. Şöyle, evet. Son yerini yapıyorum ben. Evet ve çatısı da bitti. Şimdi şuradan ben bir çıkmıştım. Burayı aşağı kırarak ineyim. Kötü bir görüntü olmasa şurayı da kırayım. Arkadaşlar buraları pencere açmamız gerekiyor. 1, 2, şuradan kırarsam güzel olur. 2 blok aşağıdan. Aşağının hizasından yaparsak daha iyi olur mu? Yok ya. 2 blok. 1, 2. Çitlerle birlikte devam edeyim. Şöyle yapmaya. Aynı şekilde diğer tarafa da yapayım. Şöyle buraya da hallettim. Aynı şekilde şu arka tarafını da yapalım. 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2. Sadece burada bir simetri bozukluğu olacak. Onu da hallederiz. Benim birazcık çit yapmam lazım. Şöyle birazcık daha çit yapayım. Oo, bayağı bir yaptım, biraz değil. Neyse, okey. Çitler her zaman lazım olur. Okey, buraları da hallettik. Buranın üst katı kaldı herhalde. Burasına da bir şeyler yapacağız. Şimdi şurayı bir kapatayım ben. 1, 2 blok, 1, 2, 2 blok. Aynı şekilde buraya da yaptık mı? Şöyle koydum. Diğer tarafına da yapacağım aynı şekil. Burayı kapatalım. Tamamdır, burayı hallettik. Son olarak arkadaşlar 3. katın arka tarafı kaldı.
Allah, camiye zombiler basıyor. Eyvah eyvah. Cami dışında 5 tane zombi var.
Uyu sen.
Ben bunlara sıkışacağım. Öleceğim. Eyvah eyvah.
Ölmezsin.
Uçamıyorum, uçamıyorum.
Tamamdır. Ben de son tarafını hallettim. Şöyle okey koydum.
Ölüyorum, ölüyorum. Baksana şuraya.
Tamam, çık çık, oyundan çık.
Eyvah eyvah.
Oha lan.
Çık.
Kalbim kaldı. Kapının önüne şey olmuş.
Oğlum bura ne? Bayağı bir zombi birikmiş.
Ayıptır lan. Camiye bile saldırıyorlar ya.
Ya, ayıp günah. Arkadaşlar sabah oldu, bunların hepsi yanıyor. Ölün lan şerefsiz herifler. Ölün lan. Tamam hepsi ölüyor. Bunları da toplayayım.
Ya öyle.
Sonunda sabah oldu ya. Oğlum onlar ne bak hala ölmediler. Şerefsizlere bak. Caminin her tarafını yaptım. Aynen. Yukarıları da güzel oldu. Şurayı bir kırmamız gerekecek. Şurayı birazcık kıracağız. İç taraftan. Buraya bir de şimdi vaaz yeri yapacağız. Şuraya.
Aynen. Buraya imam şeyi yaptım.
Bir dakika.
Bir şey mi yapsak?
Burası şey olacak.
Camilerde olur ya. En yukarıdan en aşağı bir tane şey gelir. Avize gibi bir ışık gelir.
Evet. Burası imamın oturup konuşacağı bir yer. Şöyle buraya ben bir tane çit koyayım. Bir tane halı koyacağım buraya. Yeşil bir halı. Tamam. İmam buraya çıkacak, konuşacak.
Kürsü koysak nasıl olur?
Olabilir. Tamam neyse böyle şimdi kalsın. Burası hocanın vaaz verdiği yer. Şuraya da bir tane şey yapacağız. Merdivenle bir şekilde yukarı çıkan bir yer oluyor genellikle. Tam böyle en köşeye yakın oluyor. Şöyle burayı bir kırayım. Şuradan itibaren merdivenlerle koyacağım. Şöyle merdivenle birlikte başlar. Sen altına blok koy. Ben merdiven çekeceğim. Tamam. Bu kadar. Yok bu kadar çıkmayalım. Şu merdivenleri ben bir kırayım. Şöyle.
Altı da kırayım o zaman.
Dur dur kırma. Buraya cuma günleri arkadaşlar genellikle imamlar çıkıp burada ayetler okur, bir şeyler okurlar. O yüzden burası da öyle bir yer. Bunun altına da şöyle ters merdivenden, hayır yanlış oldu. Orayı düzelteceğim. Şöyle bir yer koyacağım. Yani orayı, hayır bak şu ters. Aynı şekilde şurayı ben yapayım. Tamamdır. Burayı da hallettik. Burası da aynı o şekilde buraya çıkıp okuyacağı yerdir. Şurayı ben bir blok daha yapayım. Tamamdır arkadaşlar. Burası gayet güzel oldu.
Burası ikinci kat mı olacak yoksa tek katlı cami mi olacak?
Evet, ikinci kat yapacağız. Evet, ikinci katı çekeceğiz. Şu anlık böyle yapacağız. O ikinci katı sonradan düzelteceğiz. İkinci kat, hatta şuraları birazcık kıracağız. Şimdi ışıklandırmasını yapalım. Çünkü buralarda mobların doğmasını istemiyorum. Ve minareleri yapalım.
Tamam.
İlk önce minare yapalım, ondan sonra ışıklandırmaya geçelim. Şimdi şöyle bir uzaktan bakalım nasıl olmuş.
Tamam.
Köprüden bakacağım ben.
Köprü nasıl bu arada?
Köprü güzel olmuş ama bayağı kalın görünüyor. Evet. Şimdi arkadaşlar buraya 4 tane minare yapacağız. 2 tane önde, 2 tane arkada olmak şartıyla 4 tane minare yapacağız ve gerçekten bir cami şeyi vereceğiz buraya. Şimdi camiye bayağı benziyor. 3 katlı böyle camiler zaten biliyorsunuz minare gibi yukarı doğru gidiyor. Şimdi 4 tane minaresini yapalım. Hemen gelelim. Burada bizim bayağı bir şeyimiz varmış. Eşyamız var. Ben 4 stack düzgün kuvars bloğu yaptım. Al 2 stack'ini sana atayım. Burak 2 stack'ini sana atayım. Sen aynı benim yukarıya yaptığım gibi şunun karşı tarafına yap. Şunları silelim. Bak tam gel bu hizasından olacak. Diğerini de şöyle odundan yapacağız. Aynı bu şekilde yukarıya çıkacağım. Tamam oldu burası. Şimdi bunun çevresine de merdivenle dekor vereceğiz. Ortasına da bunu koydum. Şöyle iki blokta çit koydum. Aşağı bir atlayayım. Oy, bayağı canım gitti. Minareleri çok benzetemedim gibi. Ama minarenin tepesi biraz benzemedi. Orası birazcık daha şey gibi oluyor böyle. Yuvarlağımsı olduğu için orayı biz sonradan hallederiz. Bence arkasına da bundan birazcık daha büyük görünebilecek minare yapalım. İki tane. Şu anlık camimiz güzel oldu. AYASOFYA. Çok da Ayasofya'ya benzemedi ama arkaya da iki tane minaresini yapalım.
<laughs>
Bu sefer arkaya birleşik yapacağız. Şöyle senin dediğin gibi bu şekilde tam köşeden.
Tamam.
Tamamdır. Bu blok da yeterli. Şimdi ortasına da bir tane koyayım. Şöyle 1, 2. Buraya da 3 tane çit çıkarsan güzel olur. Hatta bu ağaçları belki ileriye doğru soyabiliriz. Soyuk ağaç yaptığımız zaman biraz daha hoş durabilir. Şöyle bir aşağı atlayayım. Bayağı atladık aşağı. Şöyle bir köprüden bakacağım arkadaşlar nasıl olup bittiğine. Bence arkadakileri biraz daha uzatırız biz ilerleyen zamana doğru. Şöyle çaprazdan bakıldığında gayet güzel oluyor. Ama arkadakiler biraz daha büyük olması lazım. Evet, ışıklandırmasını falan da yaptıktan sonra gayet mükemmel bir cami oldu arkadaşlar. Burası caminin adı ne olur bilmiyorum. Onu da yorumlara yazarsınız gençler. Hacı Hasan Hüseyin oluyor ya bazı camilerin adı. Yani öyle şekil yapabiliriz. Birazcık ışıklandırmasını yapalım içeriye. Sonra moblar falan doğmasın. Bende hiç ışık yok. Var mı sende?
Meşale var.
Var mı bayağı? Bana ver biraz. Ben de koyayım. İyi tamam, şöyle birazcık ışıklandıralım. Şeylerin üzerine koyarsak daha hoş durur. Pencerelerin. Buralarda mob doğmasın da. Moblarla uğraşmayalım. Tamam, yukarılarda zaten mob doğar mı? Bir tek şurada doğarsa doğar. Orayı da hallederiz. Şöyle bir tane şuraya koydum. Bir tane de şuraya olsun. Tamamdır. Camimiz hazır arkadaşlar. Allah kabul etsin. Camimiz bitti.
Hazır mı?
Evet, bir gelip isterseniz bir kontrol edin. Bakın siz de nasıl olmuş.
Tamam, geliyoruz.
Biraz daha ileriye doğru küçük detayları yapabiliriz.
Bakalım abi.
Şimdi elimizden gelen bu kadar. Tamam, detayları yapacağız.
Şu anlık bu kadar ama.
Oha, cami çok güzel olmuş lan.
Evet.
Harbi lan.
Nasıl olmuş? Burası cuma günleri hocanın okuyacağı yer. Böyle ayetler. Burası da vaaz verilen yer.
Vaaz verilen yer.
Ayakkabıları çıkartın lan. Ayakkabılar. Evet, şşt, ayakkabılarla girmiş.
Hop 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 hop. <chuckles>
Ayakkabılarla eyvah eyvah ya. Gerçekten yok ya.
Terbiyesiz herif ya.
Ben ne bileyim kardeşim.
Bunların burada ne işi var? Evet, camimiz bizim AYASOFYA camimiz bitti.
Bu AYASOFYA Camisi mi?
Evet, AYASOFYA.
Değil mi?
AYASOFYA için biraz küçük değil mi?
Birazcık küçük sadece.
Bir tık değil mi?
Evet, bu oyun.
Bayağı küçük bu arada. Ama olsun, iyidir.
Olsun olsun, iyidir. Hiç böyle hiçbir zaman sunucularımda bu kadar büyük bir cami yapmadım. Işıklandırmaları yapılacak, iç tarafında bir şeyler yapılacak. Detayları konuşuruz. Etrafına hatta bir tane de şey yapacağız. Bu ölüleri getirdikleri yer var ya, şey taşı. Ne taşı deniyordu onlara? Musalla taşı. Musalla taşılık bir yer de yapacağız. Ona şuraya şadırvan da yapacağım. İlerleyen bölümlerde abdest almak için böyle gayet güzel bir yerler olacak. Bunları yapacağız. Şimdilik bu kadar. Evet gençler, videonun daha sonuna geldik. Umarım videoyu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Bu tarafta arkadaşlar bir önceki bölüm var. Gidip izleyebilirsiniz. Mükemmel bir bölümdü. Kaçırmayın. Bu tarafta da arkadaşlar oynatma listesi var. Birinci bölümden son bölümüne kadar gidip izleyebilirsiniz. Mükemmel bölümler. Şuradan bir yerden de kanala abone olabilirsiniz. Öpüyorum sizi. Kendinize çok cici bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.